Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ozan'la saklambaç oynayacağız, değil mi Ozan?
Evet.
Şimdi yanımızda Kenan da var. O zaman sizle birlikte şimdi Ozan, ben sayacağım, sen koşa koşa gidip saklanacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi koş bakalım. Evet arkadaşlar, sayıyoruz sizlerle birlikte. Bir tane beyaz duvara geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ozan bakalım nereye gitmiş arkadaşlar. Hemen kapıyı açalım. Allah Allah. Ozan neredesin bakalım, burada mısın? Kapının arkasında mısın yoksa? Ya hayır. Hile hile hile. Sen nasıl buldun beni? Ha? Nasıl buldun beni Ozan?
Sen benim.
Evet, şimdi ikinci sıraya geldik. Evet, şimdi sıra Ozan'da. Ozan hızlı sayma sakın. Evet arkadaşlar, şimdi de saklanacağız. Yatak odasına saklanacağım. Şuraya saklanacağım. Şöyle yatak odasına. İnşallah Ozan beni bulamaz. Evet arkadaşlar. Şöyle ben yatak odasındayım. Bakalım Ozan beni bulabilecek mi? Arkadaşlar sence bulabilir mi? Bence asla bulamaz. Arkadaşlar sessiz olun. Sessiz olun. Bakalım beni bulabilecek mi? Ya gördü beni, koşun. Koşun çabuk çabuk. Hayır Ozan, ben söyleyeceğim. Ya sayılmaz bu. O zaman şimdi sıra bende. Şimdi Ozan Bey saklanacak. Bakalım ben onu bulabilecek miyim? Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakalım. Ya oraya mı saklandın Ozan ya? Of. Şimdi <laughs> iyi misin? Hadi şimdi sıra ben. Şimdi sıra sende. Evet hadi Ozan say bakalım. Siz olun bakalım nereye saklanacağız. Tabii ki de buraya saklanacağım. Arkadaşlar buradayım. Ozan'ın yatak odasındayım. Şu anda arkadaşlar bakın burada şey var. Ben buradan gözetleyeceğim. Siz gözetleyemeyeceksiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bekliyorum. Çoraplarım da şekiller.
Yatak odasında arkadaşlar, ben arada gördüm. Çok sessiz olmalıyız. Aa, buldum beni. Koşun arkadaşlar. Sobelemem lazım. Hayır, hayır. Ben sobeleyecektim Ozan. Şimdi sıra bende. Hadi koş bakalım. Evet, şimdi sıra bende arkadaşlar. Ama uzağa saklan aşkım. Çünkü ben hemen bulabilirim seni. Ben odaları geziyorum. Hadi koş odaya. Başka odaya aşkım.
Buraya buraya.
Ama buraya saklanırsan ben seni hemen bulurum, tamam mı? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi gidelim bakalım. Ozan. Açıyorum kapıyı, hazır mısınız? Açtım. <laughs> Koş! Ya önümdeydi. Ama ya oh, şimdi sıra Ozan'da. Hadi sakla, hadi saklanıyor. Evet hadi gidiyorum. Ama yavaş yavaş say. Ama yavaş yavaş say.
Erkek bulacağım.
Arkadaşlar yine buraya saklanacağım. Çünkü saklanacak bir yerim yok. Ozan bütün gizli yerlerimi artık öğrendi. Çünkü ben video çekmeden önce bir sürü saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. O yüzden bütün gizli yerimi biliyor. Tek burayı ezberleyeyim. Sessiz olun. Geldi. Çok sessiz olmalıyız. Yanımdan geçti. Arkadaşlar sessiz olun. Bakın ben şu aradan bakacağım şimdi. Oturma odasına geçti. O zaman ben buradayım. Hadi bul beni artık, hadi. Şöyle aradan bakıyorum, gördüğünüz gibi şu. Arkadaşlar. Aa! Buldu beni. Koşun. Sonra ay, sobeledi. Hadi sıra bende. Evet arkadaşlar sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O zaman hadi gidelim. Ozan Bey neredeymiş bakalım. Açıyorum.
Yatak odası. Yatak odasına bakacağım. Burada yok. Bu sefer ben sobeleyeceğim.
Ya.
Ama düştü. Arkadaşlar sayılmaz çünkü Ozan düştü ama ben yine de sobe. Şimdi sıra sende aşkım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar gidiyoruz.
2, 1, 2, 3, 4.
Ama yavaş aşkım, yavaş. Sayılmaz ya. Evet arkadaşlar. Şimdi ben buraya saklandım. Şunu da kapatayım. Geliyor, geliyor. Şuradan ayaklarına bakacağım. Ayakları geliyor mu? Şimdi bakıyoruz. Ayakları geldi an çıkacağız. Şöyle ayakları gelmiyor da. <laughs> Ozan Bey.
Hadi seni.
Ah! Oğlum beni. Koşun arkadaşlar. Ozan beni yakalayacak.
Sabır sabır.
Ozan ya.
Sabır.
Nasıl buldun beni? Sıra bende. Evet arkadaşlar gidiyor Ozan. Şimdi biz... Oy arkadaşlar düştü az önce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakalım Ozan nereye saklanmış? Şöyle gidelim.
Ben de seni.
Neredesin? Ah! Ya arkadaşlar arkamdaymış ya. O zaman bugünkünün sonuna geldik.
Sabır.
Bay bay de arkadaşlara.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.